Cemil Tekin sormuş, Hazreti Ali'nin resmini sorar mısınız? O çok bildik bir resim vardır. O Hazreti Ali midir?
O şemailden hareketle yakın zamanda tasvir edilmiş bir resimdir.
Tasvir edilmiş, yapılmış bir şey. E, bu e, büyük ihtimalle de e, İran e, yani Şi, Şia kaynaklı.
Kökenli.
Çünkü o şey kısmı e, onu andırıyor.
Onu andırıyor.
Son derece yakışıklı bir çizim.
E tabii Peygamberimizin de malum tarifleri var.
Hani Hazreti Ali'nin yakışıklı olduğu...
Yani e, vücut özellikleriyle ilgili.
Hı hı.
Onlardan yola çıkılarak e, bir tasviri bir şey.
Peki devam ediyorum. Hazreti Ali'nin cifir ilmiyle yakından ilgilendiği doğru mudur? Rafet Gülseçen.
E biraz önce siz zaten sordunuz ya soruda Celcelutiye ile alakalı.
Hı. Evet, evet.
Evet doğrudur. Yani bazı alimler onu tevarüs etmişlerdir. İmam-ı Gazali de mesela bu ilmi bildiğini biliyoruz. E, günümüze yakın da pek çok alim e, bu cifir ilmini kullanmışlardır. Ebced ilmi, cifir ilmi. Yani İmam Cafer Sadık Hazretleri zaten e, altıncı imam.
Hı hı.
İmam Cafer Sadık Hazretleri hem kimya ilminde, hem simya ilminde, hem optik, matematik, hesabı hendese, astronomi ilimlerinde, e, optiği söyledim mi? E, evet.
Söylediniz.
Söyledim. E, bütün bu ilimlerde çok önemli bir şahsiyettir İmam Cafer Sadık. Zaten İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin de hocasıdır. Yani tanıdığımız pek çok alimin hocalığını yapmıştır İmam Cafer Sadık.
Şimdi İmam Cafer Sadık demişken o zaman hemen şuna geçmek istiyorum. Ee, İmam Cafer Sadık'ın buyruğunda bu olayın kaynağı yazar diye çok bilinen bir e, mevzu vardır. Doğrusu bu mudur diye de tabii soracağım.
Hı.
Ee, Hazreti Peygamber Miraç'tan döndüğü zaman bir meclise geliyor yanılmıyorsam, değil mi?
Evet.
Orada otuz dokuz kişi var. Üstelik bu meclis kadın ve erkeklerden oluşuyor. yirmi ikisi erkek, on yedisi kadın deniyor.
Hı hı.
Ee, Hazreti Muhammed'e yer gösteriliyor. O da gösterilen yere oturuyor. Hazreti Ali de mecliste. Tesadüfen Hazreti Ali'nin yanına oturuyor. Hazreti Muhammed soruyor, size kimler denir diye. O da cevap veriyor, bize kırklar denir. Ama burada otuz dokuz kişi saydım diyor. Selman-ı Pak can Pars'tadır diyor. Peki sizin ulunuz, büyüğünüz, küçüğünüz kim diye sorar Hazreti Muhammed.
Hı hı.
Gelen yanıt şu olur. Bizim küçüğümüz, büyüğümüz yoktur. Küçüğümüz de uludur, büyüğümüz de uludur. Birimiz kırkımız, kırkımız birimizdir der.
Hı hı.
Bunun üzerine Hazreti Muhammed meclisten bunu kendilerine kanıtlamalarını söyler. O sırada Hazreti Ali kolunu uzatır, gömleğini sıyırır. İçlerinden biri destur diyerek bıçağın ucuyla kolunu hafif kanatır.
Hı hı.
Kolundan bir damla kan akar. Onu her canın kolundan birer damla kanın gelmesi izler ve kırkıncı canın bir damla kanı da pencereden içeri girer. Bu Selman-ı Pak'ın kanıdır. Sonra Hazreti Ali kolunu bağlar, hepsinin kanaması, kanaması durur. Selman-ı Pak Pars'tan dönüşte bir üzüm tanesi getirir. Onu Hazreti Muhammed'e verir, bölüştürmesini ister. Hazreti Muhammed E, kapta üzüm tanesini ezer, çıkan dem meclisteki kadın erkek canlara dağıtılır.
Hı hı.
Kırklar üzüm suyunu içer, hep birlikte mest olurlar. Ya Allah deyip semah dönerler. Hazreti Muhammed de onlara katılır. Büyük bir coşkuyla vecd halinde semah dönülürken Hazreti Muhammed'in başından sarığı imamesi düşer, kırk parçaya bölünür. Kırklar parçaları bellerine bağlarlar, kemerbest olurlar. Dönüşte ümmetini anlatırken yaşadıklarını içeriye Hazreti Ali girer. Peygamberin önüne ağzından çıkardığı yüzüğü koyar. Bu olaydan sonra da Allah'ın aslanı denilmiştir. Tabi bu biraz daha hikayenin başı, Allah'ın aslanı meselesi. Bu nedir?
Şimdi bu tabii gerçekten olmuş, yaşanmış bir olay mıdır, değil midir? Yani kaynaklarda, buyruk kitaplarında bu anlatılıyor. Fakat olup olmadığından ziyade bence sembolik açıdan bakmak lazım. Yani bu söylenceye veya menkıbeye veya mitolojik olarak anlatılan bu olaya.
Kırklar.
Birincisi Miraç. Yani Kırklar Meclisi nerede? Miraç'ta. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselam doksan bin kelam konuştu ya, otuz bin kelamını İmam Ali'ye verdi ya sır olarak. İmam Ali kimlerle paylaşacak bunu? Kırklarla paylaşacak. Yani Anadolu'da mesela çok yaygındır. Üçler, beşler, yediler, kırklar, üç yüzler hatta.
Yediler, kırklar. Hatta Gülbank'ta vardır değil mi?
Tabii.
Yeniçerilerin meşhurdur.
Evet, evet. Şimdi o kırklar birincisi yirmi iki tanesi erkek, on yedi tanesi kadın. Aslında toplumu sembolize ediyor. Hani Cem'de biraz önce sordunuz ya, bayanlar nerede oturuyor, erkekler nerede oturuyor? O meclis kırklar meclisidir. Zaten dönülen semah da Cem'de kırklar semahıdır.
Hı hı.
Yani insanlar kendilerinden geçerler. Peki orada şerbet de içerler aynı şekilde. Şerbet hangi şerbettir? Engür şerbetidir. Şimdi engür üzerinde birazcık durayım. Neden üzüm? Yunus'un bir muamması aslında anlatıyor bunu. Çıktım erik dalına, anda yedim üzümü, bostan ısı kakıyıp der ne yersin kozumu. Diyor ki Yunus, tam günümüz Türkçesiyle, erik ağacına çıktım, üzümü yiyordum, bostanın bekçisi niçin cevizi yiyorsun diye bana kızdı.
Türkçesi bu.
Şimdi kimse bunu anlamıyor tabii. Ne demek yani? Bu muamma, yani bilmece diyelim. Niyazi Mısri Hazretleri, o da babası Nakşi, ilk Şeyhi Kadiri, sonra Halveti, bir Ehl-i Beyt muhibbidir Niyazi Mısri, Malatyalı. Allah sırrını mübarek eylesin. Niyazi Mısri şerh ediyor Yunus Emre'nin muammasını. Erik şeriat kapısıdır. Niye erik? Bizim Anadolu'da Yunus eriği derler. Çok ekşidir, insanın dişini kamaştırır. Bir tanesini yiyemezsiniz Pelin Hanım, bilmiyorum hiç denediniz mi? Anadolu'da olur bu. Dağ eriği derler buna. Aşısızdır. Bir tanesini ağzınıza alsanız yiyemezsiniz. Şeriat erik gibidir işte. Ne demek yani? Eğer siz ibadetin esprisini kavrayamadıysanız, Yani niçin emredildiğini, ondaki o ruhun alacağı, kalbin alacağı, gönlün alacağı lezzeti hissetmediyseniz o zaman zor gelir size.
Hı.
Yani bir şey yasak edilmiştir ama sizin nefsiniz onu çeker. Uzak durursunuz ama zorunlu olarak uzak durursunuz. Ama üzüm tatlıdır. Dinin tadını alırsınız. O zaman sadece farz olanları yerine getirmezseniz artık daha fazlasını, yani sadece namazda değil, diğer zamanlarda da Allah'a zikredersiniz, anarsınız, istiğfar edersiniz, salavat getirirsiniz, Allah'a yakınlaşmayı dilersiniz. İşte bu üzümdür. Üzümü hani bir salkım yiyebilirsiniz ama çekirdeği var. Dede der ki talibe, gelme gelme, dönme dönme. Gelenin malı gider, dönenin canı gider. Bu bir tariki nazenindir, demirden leblebi çiğnemeye benzer. Ateşten gömlek giymeye benzer. Ee, demek ki gelindiği zaman çekirdeğe insan razı olacak ama zevkini almaya başladınız artık ibadetin. Gece ibadet ediyorsunuz. Diyor ki Hacı Bektaş Veli Hazretleri, şeriat kapısında ibadetlerini yapanlar ilmel yakın yaparlar. Tarikat kapısında yani üzümde ibadetlerini yapanlar aynel yakın yaparlar. Allah'ı görüyor gibi ibadet ederler. Bu Ali'dir işte. Diyor ki gözümden gayb perdesi aralansa imanımda bir artma olmaz. Ve Niyazi Mısri söylüyor bunu yine Tuhfetül Uşşak'ında. Ben Allah'ı gördüm, bildim, buldum ve gördüğüm Allah'a ibadet ettim. Görmediğim Allah'a ibadet etmedim ben diyor Ali. İşte Miraç neydi? Allah'la görüşmekti ya, Allah'ı görmekti ya. Bu sır, Allah'ı görme sırrı işte Allah'la bir olma. El hakku ma aliyyin ve aliyyun ma'al hakki. Hak Ali ile beraberdir, Ali de hakla beraberdir. İşte talip veya salik hakla beraber oluyor. Tarikatla başlıyor bu. Diyor ki Hacı Bektaş Veli, şeriat kapısında namaz kılanları insanlar sever. Derler ki bak camiye gidiyor, ne güzel. Ehli kıble, alnı secdeye varıyor bu insanın. Namaz ehli, cami ehli. Ama tarikat kapısında ibadetini yapanları melekler sever. Niye? Çünkü o sadece gündüz ibadetini yapmıyor. Gece ibadetini yapıyor ve melekler görüyor onu sadece. İnsanlar görmüyor. Sadece melekler görüyor. Ama bir de hakkal yakın var. Hakkal yakinde ne melekler görüyor, ne insanlar görüyor, Allah görüyor. Ve o ibadet Allah için yapılıyor. Ne cennet için, ne cehennemden çekinmek için. Tasavvuf belki bu. Hakikate geldik. Hakikat neydi? Hakikatte ceviz. Cevizin kabuğu var. Kırmak zor ama bir kırarsanız içinde dört parçası var. Bu da dört kapı, kırk makamı sembolize ediyor.
Hı.
Şimdi niye bunları anlattık? Yani niye gerek var diye biraz önce soruldu ya. Yani maksat erikten üzüme, üzümden ceviz ulaşmaktır. E peki yani illaki şart mıdır? E, tabii ki elbette şart değil. Yani bir insan normal ben işte şeriat kapısındaki ibadetlerimi yapayım, haramlardan uzak durayım. Yani normal bir Müslüman olarak, mümin olarak hayatımı yaşayayım diyebilir.
Kimine göre de zaten fazlası fuzulidir.
Ama bakın şöyle de bir durum var. Farabi diyor ki, Eğer insanların ruhlarındaki eğilimi iyiliğe doğru yönlendirmezseniz kalplerindeki o insanları iyi yapamazsınız. Yani insanları kanun zoruyla tutmak, iyi yapmak mümkün değil.
Şu çok merak ediliyor ve aslında bilinmesi lazım. Alevilik Şiiliğin bir kolu mu?
Yok, hayır. Yani Babaerenler cevap verir.
Türkiye'deki Aleviliğin e, İran'daki Şiilikle benz şeyi yok.
Hmm, Muzaffer Bey'in sorusuna da cevap
Yani aynı
İrtibatı yok.
oldu.
şey değil. Çünkü e, İran Şiiliği İmam Cafer-i Sadık'ın fıkhi hükümlerini esas almıştır.
Hı hı.
Ee, Anadolu Aleviliği, Anadolu derken yalnız Anadolu'da değil, Balkanlarda da tabii bu işin bir devamı, Bulgaristan'da, işte Makedonya'da veya şeyde, Yunanistan'da. E, onlar e, bu işin daha biraz önce anlatılan mana tarafını daha esas almışlardır. Yani temel kavramlar, e, kavramların temellerinde bir problem yok. Onların yorumlarında, algılarında farklılıklar vardır. Ruh tarafına daha çok önem vermişlerdir. Dolayısıyla e, Türkiye Aleviliği e, eşittir İran Şiiliği anlamına gelmez.
Hatta şöyle söylenebilir. Yani Şiilik
Ama Ehl-i Beyt sevgisi yönünden o Ehl-i Beyt sevgisi zaten dinin bütün temelinde, yani bilen bütün e, bütün Müslümanlar Ehl-i Beyt'i sevmek zorundadır. Çünkü Kur'an emridir bu. Hı hı. Onu biz diyor Ehl-i Beyt'i e, tertemiz yapmak, Allah diyor tertemiz yapmak ister diyor. E, şeyde o bakımdan e, yani yine mesela şeyde Münci Baba Risalesi'nde diyor ki her kim ki ehli sünnettir, ehli şiadır diyor.
hı hı. Ehl-i Beyt'i sever.
Her kim ki ehli sünnettir, ehli şia.
Şöyle bakın, yanlış anlaşılmasın. Her kim ki samimi anlamda, yani ehli sünnet derken biz ehli sünnet sadece Hanefi, işte Hanbeli, şey, Şafii anlıyoruz. Yani her kim ki peygamberin sünnetine tabi olduğunu iddia ediyorsa
Tabidir.
Evet.
o zaman Ali'nin haklılığını, Ali'nin yüceliğini, Ali'nin farkını tasdik etmek durumundadır. Her kim ki diyor tersinden bakıyor, ehli Şiaysa yani e, Ali'nin haklılığına inanıyor, Ali'nin peygamberin sadık bir bendesi olduğuna inanıyorsa o zaman peygamberin yolunda gidiyordur anlamı çıkıyor. Yani biraz önce konuşmamızın ilk başında hocamın anlattığı, verdiği örneklerdeki hadislerden daha doğrusu hadisleri tasdik eder mahiyettedir. Biz ehli sünnet deyince sadece ve sadece Hanefi olarak anlıyoruz veya genel algı bu şekilde. Aslında e, sünnet peygamberin uygulama şekilleridir. Ee, Kur'an bu işin aslıdır. Peygamberin uygulama şekillerini kabul bütün İslam alemini ilgilendiren şeydir. Ama peygamber öyle mi uyguladı, böyle mi uyguladı tartışılan konu budur, aradaki farklılık. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Eklem olarak şöyle ilave edebilirim.
Buyurun.
Ee, Şia, Şiilik veya İsna Aşeriye Şiası dediğimiz, on iki İmam Şiası dediğimiz Caferilik, bugün İran'da yoğun olarak, Azerbaycan'ın bir kısmında, Irak'ta yaşanan, Suriye'nin bir kısmında yaşanan Caferilik veya Suudi Arabistan'da şu. Biraz önce dedik ya erik, üzüm, ceviz.
Hı hı.
Erik seviyesinde bir İslam anlayışıdır. Yani fıkıh Müslümanlığıdır. Yani şeriat kapısında İslam'ı anlayan, fıkıh olan, kendine göre bir doktrini olan bir anlayıştır Şiilik. Ama Alevilik, Bektaşilik tasavvufi bir anlayıştır. Tasavvufi bir anlayıştır. Yani irfani bir gelenekle, Kalender Çelebi mahzeri marifi irfansın sen diyor Hazreti Ali'ye. İrfan mariflerinin, marifetinin kaynağısın, hazinesisin sen diyor. İslam'ı böyle anlamaktır. Tasavvufi bir Aleviliktir. Anadolu Aleviliği. Buradan şuraya geleceğim. Bu aslında bizim için bir avantajdır Pelin Hanım. Niye avantaj biliyor musunuz? Yani bunu bilmek yetmiyor sadece. Avantajını da biraz insanlarımız görsün. Türkiye'deki İslam'ı Ehl-i Sünnet İslamı olarak ifade ediyoruz biz. Ehl-i Sünnet İslamı dediğimiz zaman da sadece doktriner anlamda şeriat kapısındaki Müslümanlık olarak algılıyoruz. Şimdiye kadar insanlara din böyle öğretildi. Yani İslam deyince camiye gitmek, namazını kılmak, orucunu tutmak, hacca gitmek, zekat vermek olarak öğretildi. Halbuki sadece bu değildi. Mevlana Celaleddin Rumi vardı, Ahi Evran Veli vardı, Hacı Bayram Veli vardı, Eşrefoğlu Rumi vardı. Yani irfani gelenek sadece Aleviliğe mahsus değildi. Biz bunu unuttuk. Bir nevi unuttuk. İnsanlarımıza dinin bu yönünü anlatmayı ihmal ettik. Bu yönünü bilenler mesela Aleviliği, Bektaşiliği daha kolay anlıyorlar. Daha kolay aradaki benzerlikleri kurabiliyorlar ve empati yapabiliyorlar. Ama bilmeyince ya niye işte biz camiye gidiyoruz da Aleviler camiye gelmiyor diye düşünebiliyorlar. Ama bir Mevlevi şöyle görüyor. Ya ben camiye de gidiyorum, bir de Mevlevihaneye gidiyorum. İşte Alevi de tekkesi dergahı gibi olan cemevine gidiyor. Yani benim yaptığımın bir çeşidinde bir başka versiyonda o yapıyor diyor ve anlaması kolaylaşıyor. Dolayısıyla biz ikileştiriyoruz. Bugün aslında güldünüz, güldünüz ama <laughs> şuraya getireceğim.
Peki yine ay hayır şuna ay ama verdiğiniz örnekte hani o camiye de gidiyor ondan sonra tekkeye de gidiyor dediniz ya, hani orada galiba tam camiye de gidiyor cemevine de gidiyor gibi olmuyor değil mi?
Hı hı.
Yani öyle mi oluyor?
Yok öyle. E tabii yani şimdi Alevilerden çok insan var. Camiye de giden, cemevine de giden. Aslında istenen ideal de odur. Şeriat, tarikat yoldur varana, marifet hakikat andan içeri. Şeriatsız tarikat bilinmez, marifetsiz hakikat bulunmaz.
Şimdi eğer bir insan bunu yapıyorsa bir Mevlevi'nin, bir Kadiri'nin, bir Halveti'nin de yaptığını yapıyordur. Bunu anlamak için, insanlarımızın anlayabilmesi için İslam'ı sadece camiye gitmek olarak algılamaması lazım. Böyle algıladığımız zaman problem çıkıyor.
Peki hac, hı hı. Hac farizası var mı?
Yani gidenler var tabii Alevi vatandaşlarımızdan. Hele büyük bizim pirlerimizin, mürşitlerimizin menkıbeleri var ki işte Munzur Baba'dan tutun da Koyun Baba'ya kadar, Hacı Bektaş Veli menkıbesine kadar pek çok menkıbede e, hacca gidip geldikleri, mesela Hacı Bektaş Veli menkıbesinde daha çocukken Lokman-ı Perende hacca gittiğinde, canı bir şey istediğinde Türkistan'a mahsus bir helva yemeği, o yemeği canı çektiğinde Hacı Bektaş Veli'nin anaya lengere koydurup bakır kaba götürüp hocasına takdim ettiği anlatılır. Yani Hacı Bektaş Veli diyoruz zaten. Yani bakın biraz önce kıble, Kabe kıblegahımızdır.
Evet.
Baberenler de okudu hani Muhammed Mustafa Aleyhisselam bizim padişahımızdır. Kabe kıblegah, kıblegahımızdır.
Bir şey sormak istiyorum yine. Şimdi Hacı Bektaş Veli dediniz ya, Hacı Bektaş Veli kendini Alevi olarak tanımlıyor mu?
Yok.
Yani öyle bir...
Yok. Ona cevap verdi Baberenler.
Hı.
Şimdi Alevi olaraktan ne anlıyoruz biz?
Hayır şimdi mesela...
Eğer Seyyid-i Sadat, şimdi hani dedik ya Alevi, Alevi kelimesi esasında bir toplumun geneline isim olarak verilmesi iki yüz üç yüz yıllık bir tarih.
Şimdi Alevilerin pirlerinden biridir değil mi Hacı Bektaş Veli?
Ama böyle bir topluluk yok anlamında değil. Gayet tabii.
Ha şimdi şu sebeple soruyorum.
Tabii, tabii, tabii.
Bütün Alevilerin piridir Hacı Bektaş Veli. Yani on üçüncü yüzyıldaki temsilcisidir.
Tamam, teşekkür ederim. Tamam, yani o ben bir yol açıyorum ya da nasıl diyeyim, ben bu düşüncenin piriyim veya e, böyle bir tanım, hani ben Ali'nin
Yok, onlar demez.
Hayır.
yolundan gidiyorum, ben Aleviyim.
Yok, yok. Onlar zaten bir defa ben ifadesini kullanmazlar.
Evet.
Yani şöyle <laughs> yaparlar onlar Pelin Hanım. Hacı Bektaş Veli
Veya şöyle sorsak isterseniz, bir panelde sordular.
Ya mesela hani Alevilerin piridir de ama hani Sünnilerin de piri
yok yok.
Tabii canım,
Ya Hacı Bektaş
değil midir?
bütün yani gönül ehli bütün insanlar.
Veli bakın biraz önce Baberenler anlattı ya. Yani Balkanlara kadar gitmiş bu yol, bu tarikat. Yani Arnavutlar, ya Arnavutlar Bektaşi bugün.
Horasan erenleri.
Bulgarlardan Bektaşi olanlar var.
Hı hı.
Ee, Kosova'da Arnavut Bektaşiler var. Ee, hatta hatta Mısır'da, Kahire'de Kaygusuz Abdal Dergahı'na bağlı olan Arap Bektaşiler var. Yani Hacı Bektaş Veli Hazretleri şöyle yetmiş iki millete devlet olan bir insan. yetmiş iki millete bir gözle bakan insanlar bunlar. Onlar insanları ayırt etmeyi terk eden insanlar. Hani Mevlana Celaleddin Rumi diyor ya Pelin Hanım, biz ayırmaya değil birleştirmeye geldik. Hacı Bektaş Veli Hazretleri de Anadolu'ya geldiği zaman insanları ayırt etmesi mümkün değil ki. Yani Mevlana tabii.
Hristiyanı ayırt etmemiş, Hristiyanı.
Çünkü insana insan olduğu için kıymet
Papaza şey gönderiyor.
E tabii.
veriyor değil mi? Esas onun düşüncesinin nüvesi bu.
Tabii tabii.